Tekirdağ İl Müftülüğü tarafından Tekirdağ İl Müftülüğü'ne atanan Müftü Mustafa Soykök için devir teslim ve basın açıklaması programı düzenlendi.
Mehmet Görmez Hocam var. Allah razı olsun. Bu uygulamayı o başlattı değil mi Mahmut Hocam?
73.400.
Hadi yapalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yusuf Hocam, size teşekkür ediyorum. Bütün hizmetleriniz için. Geçmişte bütün hocalarımız da sizin şahsınızda. Sağ olun. Fotoğraf çekeyim mi?
Manisa Müftülüğü'nden Tekirdağ İl Müftülüğü'ne atanan Müftü Mustafa Soykök, 1979 Manisa doğumlu. Ülkemizin en genç müftüleri içinde yer alan Soykök, Müftü İsmail İpek'in yerine atanarak Tekirdağ İl Müftülüğü görevine başladı.
Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Yaşadığımız topluma karşı, Tekirdağlılara karşı, nezaket ve zerafet sahibi güzel insanlara karşı bir vefa borcumuz var. Bu toplumun önderleri, rehberleri, manevi danışmanları ve dini rehberleri olarak toplumun önünde yürümek demeyelim, bu toplumla beraber olmak durumundayız.
Tekirdağ İl Müftülüğü'nde düzenlenen programın açılışı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Protokol konuşmalarının ardından cübbe ve sarık giyme merasimi gerçekleştirildi.
Bugün bir nöbet değişimi için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Her idari görev büyük bir mesuliyettir, emanettir. Yaklaşık 4 ay deruhte ettiğim görevin sahibi kıymetli il müftümüze tevdi ediyorum. Kıymetli hocamın yeni görevinde hayırlı, bereketli hizmetleri gerçekleştirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
Öyle bir mesleği icra ediyoruz ki, hakkını verdiğimiz takdirde hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi mamur edecek bir hizmet alanındayız.
Emekli İl Müftüsü Mahmut Gürle'nin gerçekleştirdiği dua sonrası program sona erdi.
Şu kadar kardeşimizle beraber dua eyledik. Dualarımızı kabul eyle. Lillahi Teala'l-Fatiha.